Herkese merhaba. Bugünkü videomda Xiaomi telefona müzik nasıl indirilir onu anlatacağım. İlk önce arkadaşlar Play Store'dan MYT müziği indirmemiz gerekiyor. Şu amblemi olan MYT müzik. Bunu indirmeden yapamıyoruz. Bu çok güvenilir bir uygulama. 10 milyonda zaten indirilmesi var. Bakalım. Google Play Store'a MYT müzik yazdım arkadaşlar. Bakın bende olduğu için aç diyor. Size yükle diyecektir zaten. Şöyle baktığımızda amblemi bu arkadaşlar. 10 milyon indirmesi var. Güvenli bir uygulama, onu söyleyeyim öncelikle. Her neyse bunu indirdiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Şimdi MYT müziğe geldim. Şuradan hayır diyeyim. Şimdi indirmek istediğiniz müziği arkadaşlar, şunu kapatayım. İndirmek istediğiniz müziği arkadaşlar şu arama kısmına yazıyoruz. İşte buraya ne müzik istiyorsak yazıyoruz. Sonra arkadaşlar diyelim ben şu ikinci sıradaki müziği indirmek istiyorum diyelim. Şu nota işaretine basıyoruz arkadaşlar müziği indirmek için. Bakın bir bekleyin işareti çıkıyor. Bu şekilde indiriyor arkadaşlar. Evet, şu an %100 oldu. Tık işareti geldi. Taylor Swift'in şarkısını arkadaşlar indirdik. Üst kısım arkadaşlar açtığımızda bakın Taylor Swift short film indirme tamamlandı diyor arkadaşlar. Buraya bastığımızda zaten şarkıyı çalmaya başlar. Şimdi arkadaşlar bu şarkıyı nerede göreceğiz biz? <clears throat> Xiaomi'de müzik bölümü var. Şu sağdaki şu kısım arkadaşlar, şu müzik bölümü var. Oraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra arkadaşlar şu reklam atladım. Buraya girdikten sonra bakın yeniledikten sonra sayfayı en üstte Taylor Swift'in All Too Well şarkısı çıkıyor arkadaşlar. Bunun üzerine bastığımızda şarkıyı da dinleyebiliyoruz zaten. Ben telif olmaması için şarkıyı açmıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Xiaomi telefonlarda müzik indirme bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.